Merhaba değerli öğrenciler. Şimdi sizlerle gördüğünüz gibi Bilgi Sarmal'ın yazılıya hazırlık soruları var. Onları çözeceğiz. Evet, 10 tane klasik soru var. Saymadan başlıyor sorular. Fonksiyonlara kadar devam ediyor. Gördüğünüz gibi ekrandaki soru ne ile ilgili arkadaşlar? Sayma ile ilgili. Sayma konusunda hangi bilgileri kullanacağız? Yukarıdaki tabloda her bir satırında 3 farklı kare boyanacakmış. Sadece bir karenin boyalı olduğu bir sütunda kaç farklı boyama yapılabilir diyor. Şimdi arkadaşlar önce ne yapacağız? Üst satırdan 3 tane farklı bir seçim yapacağız. 2, 4, evet 6 tane farklı kare var burada. Üçlü seçim yapacağız. Mesela şunlara A, B, C diyelim. Belki böyle olacak. Belki de burası A, B, C şöyle de olabilir. Şöyle de olabilir. Öyleyse 6 taneden üçlü seçim yapacağız. Bu seçimi yaptık. Ve diyor ki sadece bir sütundan tek bir kare seçilecek diyor. Öyleyse mesela A'nın altı ne oldu? Kapandı. B'nin altı da kapandı. C'nin altı da kapandı. Bu altının üçlü durumu kaç tane varsa hepsi için kapandı. Şimdi alt taraftan seçim yapacağız. Yine alt taraftan kaç tane seçim yapacağız? Üçlü kare seçeceğiz. Gördüğünüz gibi bunun üçü kapandıktan sonra geriye kaç tane kaldı? Bir tane üçlü kaldı. Öyleyse çarpı 1. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4, 1, 2, 3 çarpı 1'den cevap nedir? 20'dir. 4 doktor, 5 hemşire arasından içerisinde en az 2 doktor bulunan 4 kişilik sağlık ekibi oluşturulacak. Arkadaşlar hemen şuradan ekipten biz hangi bilginin kullanacağını görüyoruz. Kombinasyonu kullanmamız gerektiğini görüyoruz. Kombinasyon kullanılacak. 4 kişilik ekip oluşturulacak. Sıralama önemli değil burada. Ekip önemli olan. Bu 4 tane kişilik ekip, ikisi doktor, yani şöyle doktor doktor. İki tanesi doktor olabilir. İkisi hemşire olabilir. Başka en az 2 doktor dediği için 3'ü doktor, biri hemşire olabilir ve bir de 4'ü de doktor olabilir. 3 tane farklı durum var. Bunları ne yapacağız? Ayrı ayrı bulup toplayacağız. 4 doktordan 2 doktoru 4'ün ikilisi çarpı 5 hemşireden 2 hemşireyi 5'in ikilisi diyeceğiz. Artı 4 doktordan 3 tane doktor seçeceğiz. Çarpı seçim olduğu için kombinasyon kullanıyoruz arkadaşlar.
5 tane hemşireden bir tane hemşire artı 4 doktordan 4 tane doktor seçeceğiz. Eşittir. 4'ün ikilisi 6 çarpı 5'in ikilisi 10. Artı 4'ün üçlüsü 4. Biliyorsunuz 4'ün üçlüsü 4'ün birlisine eşit ki o da 4'tür. Çarpı 5'in birlisi 5'tir. Artı 4'ün dörtlüsü 1'dir. 60 artı 20 artı 1'den cevap 81'dir. İstenen ne burada arkadaşlar? 2 bilyeden birinin mavi, diğerinin sarı olma. Öyleyse şöyle yapalım. 2 bilyeden birinin mavi diyor. 4 tane maviden bir tane mavi seçeceğiz. Çarpı 6 tane sarıdan bir tane sarı seçeceğiz. Bu istenen durum. Bunu neye böleceğiz arkadaşlar? Tüm duruma. Tüm durum 2 tane bilye seçilmesi 10 bilyeden. Öyleyse onun ikilisi eşittir. 4'ün birlisi 4, 6'nın birlisi 6, 10'un ikilisi 10 çarpı 9 bölü 2'den burası 4 çarpı 6 45 olacak şurası. Sadeleştirirsek ne ile? 3 ile 2, 15. Buradan da sorunun cevabı 8 bölü 15'tir. Evet, önce soruyu çok dikkatli okuyup anlayalım arkadaşlar. 3 tane kutu var ve bunlarda adetleri belli olan mavi, sarı neler var? Toplar var. Önce ne yapılıyor? Bu kutulardan rastgele biri seçiliyor. Şimdi buraya dikkat edelim arkadaşlar. Sizin karşınızda 3 tane kutu var. Rastgele birisini seçeceksiniz. Mesela A'yı seçeceksiniz. Bunun seçilme ihtimali nedir? 3 tane kutu olduğu için 3 taneden bir tanesidir. Yani 1 bölü 3'tür bunun seçilme olasılığı. Çarpı buradan ne seçeceksiniz? İçinden bir top alındığında alınan topun sarı renkte olma olasılığı. Öyleyse buradaki sarı topun gelme olasılığını yazıp 1 bölü 3 ile çarpacağız. Sarı 4 bölü toplam 6 tane. Bir tane bu. Yani A'dan eğer seçersek bu şekilde. Belki yeşil renkli torba seçilecek. Bunun da seçilme olasılığı 1 bölü 3 çarpı 3 bölü 6'dır. Buradan sarı gelme ihtimali. Artı kahverengi yani C torbasından çektiğimizi düşünürsek bunun gelme olasılığı 1 bölü 3. Sarı gelme olasılığı 5 bölü 6'dır. Hepsinde de 1 bölü 3 ortak çarpan olduğu için başa alalım. 4 bölü 6 artı 3 bölü 6 artı 5 bölü 6. 1 bölü 3 çarpı gördüğünüz gibi paydalar aynı. Üstleri toplarsak 12 bölü 6 o da 2'dir. Çarparsak cevap nedir arkadaşlar? 2 bölü 3'tür.
Geldik fonksiyonlarla ilgili sorulara. Oldukça kolay bir soru arkadaşlar. Fonksiyonlarda her zaman şunu unutmayalım. Parantezlerin içini birbirine eşitleyeceğiz. Buralarda ne olduğu çok önemli değil. Dikkat edeceğimiz husus, bu ikisini birbirine her zaman eşitliyoruz. Soruda x'i ne yapacağız? 4'e eşitleyeceğiz. Öyleyse karşı taraf ne eşit olacak? 36 eşit olacak. X'in yerine 4 yazdığımız. X'in yerine 4 yazarsak 4'ün karesi 16 artı 3 çarpı 4 12 artı m artı 1 eşittir 36. 29 artı m eşittir 36. M eşittir 7'dir. Parçalı fonksiyonla ilgili bir soru var. Bu sorular da kolay arkadaşlar. Burada bizim ilk önce dikkat edeceğimiz husus, şurayı güzelce iyi yorumlayacağız. Fonksiyonun parçalandığı, yani iki bölüme ayrıldığı nokta neresi, oraya dikkat edeceğiz. Ya da burada bazen iki tane sayı da olabilir. Her neyse burayı çok iyi yorumlayacağız. Şimdi yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi şurası ne demek? X 3'ten küçükse diyor. Neyi kullanacağız? 3x artı 1'i kullanacağız. Yazalım isterseniz. Fx eşittir 3x artı 1. Ne zaman? X 3'ten küçükse. Rengi de değiştirelim arkadaşlar. Fx eşittir ikinci fonksiyon x kare eksi 3'tür. Ne zaman kullanacağız bunu? X değeri 3 ya da 3'ten büyük oldu. Şimdi tek tek hepsini bulabiliriz. Şura ne diyor? F5 nedir diyor. F5 hangi gruba girer arkadaşlar? 5 bu gruba girer çünkü 5 nedir? 3'ten büyüktür. Öyleyse F5 eşittir 5'in karesi eksi 3'ten 25 eksi 3 22'dir F5. Gelelim eksi 3'e, yani F eksi 3'ü nasıl bulacağız? Eksi 3 hangi gruba girer arkadaşlar? Şu gruba girer. Eksi 3 küçüktür 3. Öyleyse bunu kullanacağım. F eksi 3 eşittir 3 çarpı eksi 3 artı 1'den F eksi 3 eksi 8'dir. İkincisini de bulduk. Birincisini de şöyle bir çerçeve içerisine alalım. Sıra nerede? F eksi 2'de. Yine eksi 2 şu gruba girer arkadaşlar. Neden? Eksi 2 3'ten küçüktür. F eksi 2 eşittir 3 çarpı eksi 2 artı F eksi 2 eşittir eksi 5. Şimdi bunları şuradaki sıraya göre yerine yazalım ama dikkat edeceğiz arkadaşlar.
F5 neydi? 22 idi. Eksi F eksi 3 eksi 8'di. Öyleyse şuraya yazarken, buraya yazarken dikkat ediyoruz. Eksi 8 orası. Bir de başta eksi var. Az sonra orayı artı yapacağım. Şurası ne? Artı eksi eksi 5. Şurası ne olacak? 30 eksi 5'ten cevap 25. Bu soru fonksiyonlarda işlemlerle ilgili arkadaşlar. Çıkarma işlemi var. Fonksiyonlarda 4 işlemde arkadaşlar buradaki sayıyı ne yapıyoruz? Sol taraftaki fonksiyonların hepsine dağıtıyoruz. Dağıttığımızda burası 2 çarpı F3 işlem çıkarma olduğu için eksi G3. F3'ü ve G3'ü bulup burada yerine yazacağız. F3'ü bulalım. X'in yerine 3 yazıyoruz. Öyleyse sağ tarafta her iki x'in yerine de 3 yazacağız. 3'ün karesi 9. Artı 3 eksi 3. Bunlar gider. Öyleyse F3'ün sonucu 9. 2 çarpı 9 eksi G3'ü bulalım. G3 eşittir. Bakın burada x'in yerine 3 geliyor. Şuraya da 3 gelecek. 3 artı 1 bölü 2'den 2'dir. Onu da getirip yerine yazıyoruz. 18 eksi 2 16. Fonksiyonlarda bileşke ile ilgili. Bileşke ile işlemler bazen o 4 işlem az önceki çözdüğümüz soru tipleri karıştırılıyor arkadaşlar. Burada şuna dikkat ediyoruz. Önce burayı buluyoruz. Burayı bulduktan sonra buradaki bulduğumuz sayıyı F'ye aktarıyoruz. Yani F'deki görüntüsünü buluyoruz. Önce G1'i bir bulalım. G1'i bulmak için arkadaşlar G fonksiyonunu kullanacağımız için Gx eksi 1'i şöyle buraya bir yazalım. Biz neyi arıyoruz? G1 arıyoruz. Az önce de söylemiştim. Fonksiyonlarda parantezlerin içlerini birbirine eşitleyeceğiz. Yani burada diyeceğiz ki kendimize ben x eksi 1'i nasıl 1 yapabilirim? X'in yerine ne yazarsın? Bunu zihinden de bulabilirsiniz ama bazen göremezseniz ikisini eşitliyorsunuz. Gördüğünüz gibi x eşittir 2'dir. 2 yazdığımızda nitekim bura ne olur? 1 olur. 2 eksi 1, 1. Şimdi getireceğiz. Sağ tarafta x gördüğümüz yerlere 2 yazacağız. 2'nin karesi 4 artı 2 kere 2 4 eksi 3 cevap nedir? 5'tir. Ne? G1'in cevabını 5 getiriyoruz. Burada yerine yazıyoruz. F5 artık G ile işimiz kalmadı. Şimdi F5'i bulacağız. F5'i bulmak için ne yapıyorum? Şunu kullanmam gerekir. Getiriyorum burada tekrar yazıyorum ki x'in yerine ne yazmalıyım? Daha rahat görebileyim.
Bu ikisi ne olacak arkadaşlar? Eşit hale gelecek. X kaç olursa eşit olur bu ikisi. X eşittir 2 olursa görülüyor zaten. Şimdi şurada da x'in yerine 2 yazacağız. Yazarsak F5 eşittir 4 çarpı 2 8, 8 eksi 2 6. En son vardığımız sayı 6 olduğu için F bileşke G1'in sonucu 6'dır. 9. soru fonksiyon çeşidi ile ilgili, sabit fonksiyonla ilgili. Adı üstünde arkadaşlar, sabit fonksiyon sonucu her zaman sayı olan, yani bütün sayıların görüntüsü aynı. A gibi bir sayı olacak. Bu şu demek, sabit fonksiyonda x bulunmaz, x kare bulunmaz, x küp bulunmaz. Kısaca x üzeri n kesinlikle sabit fonksiyonda bulunmaz. Bunlar bulunmadığı için de hepsinin katsayısı da 0 olmalı. X'in, x karenin, x küpün, artık x üssü ne varsa. Dönüyoruz. Verilen soruda fx fonksiyonunda x kare var. Olmaması gerekiyor. Katsayısı ne olacak dedik? 0 olacak. Aynı şekilde x de olmamalı. Katsayısı 0 olmalı. Öyleyse m eksi 6 0 olmalı. N artı 4 de 0 olmalı. M eşittir 6, n eşittir eksi 4. Bizden istenen bu ikisinin toplamı nedir? 2'dir. Geldik son soruya arkadaşlar. Fonksiyonların tersiyle ilgili bir soru. Önce burada kullanacağımız bilgiyi şöyle bir hatırlayalım. Ax artı b bölü cx artı d şeklindeki rasyonel fonksiyonun tersi. Bakın ama yazılışları nasıl? X'ler alt alta, sabitler alt alta. Bu şekilde olduğunda tersini bulmak için kısa yoldan çok uzatmadan A ile D'nin yerini değiştiriyoruz. Ama bunu yaparken işaretlerini de değiştiriyoruz. Dikkat edin. D A'nın yerine geldi. Eksi dx oldu. Artı D idi. Ya da işte eksi ise artı olacak. Yani işaret değiştirecek. Artı B. B'de bir değişiklik olmuyor. Cx eksi A. Şimdi bunu hatırlattıktan sonra bunu bulmak için F'nin tersini bulmamız gerekir. F eksi 1 x eşittir. 2 ile 3'ü değiştireceğim işaretleriyle birlikte. Eksi 2x artı 1 bölü x, bakın artı 3'üdü, eksi 3. Şimdi yapacağımız iş ne arkadaşlar? Şurada x'in yerine 2 yazın. F eksi 1 2 eşittir. Eksi 2 çarpı 2 artı 1 bölü 2 eksi 3. Yukarısı nedir? 1 eksi 4 eksi 3 bölü eksi 1, cevap 3'tür.